Ben şu an İsrail'i finanse ediyor olabilir miyim? Sanal medyayı kullanan herkes olabilir. Hatta Türkiye'de bu oyuna ister istemez dahil. İsrail dünyanın gözü önünde Gazze'ye saldırırken biz çaresizce izliyoruz. Peki gerçekten çaresiz miyiz yoksa farkında olmadan o ateşi biz mi besliyoruz? 2024'te dijital reklama yaklaşık 190 milyar TL harcandı. Bunun %70'i Google, Meta, YouTube'a gitti. Küresel dijital reklam pazarı 100 milyar euro. Bunun 10 milyar eurosunu Türkiye karşılıyor. Meta'nın reklam gelirinin büyük bölümü ABD'de toplanıyor. Esas vergi de Amerika'da ödeniyor. Zincir kısa. Türkiye'de reklam, platform geliri, ABD'de vergi, Washington bütçesi, İsrail'e destek. Yani dolaylı bir finans akışı var. İnsan hakları raporları 2021 ve 2023'te Filistin içeriklerinin bastırıldığını ortaya koyuyor. 60 ülkede 1050 paylaşım kaldırılmış. Reklam boykotları ve platform kararları da cabası. Elon Musk tartışmaları ve Disney CEO'su Bob Iger'ın reklamları durdurma kararı gibi. Netanyahu da artık gizlemiyor. Elinizdeki telefonlar İsrail'in bir parçası diyor. Apple, Microsoft gibi teknoloji devlerinin İsrail'e organik bağları ve casus yazılım skandalları da bu iddiayı güçlendiriyor. Bu tablo Türkiye için bir milli güvenlik meselesi. Dijital saldırılara karşı kırılganız. Siber güvenlik yasası ve denetim adımları hızlanmalı. Yerli finans, yerli teknoloji ve yapay zeka olmadan bu döngü kırılmaz. Bizler de o zamana kadar sosyal medya kullanımımızı mutlaka gözden geçirmeli, gerekirse azaltmalıyız.